Merhabalar, hepinize hoş geldiniz Yaprak Ün kanalına. Bu akşamki açılım konumuz aklınızdaki kişiyle son görüşmenizden sonra sizinle ilgili neler düşündü ve bu düşünceleri güncelde nasıl evrildi? Umarım almanız gereken mesajları en doğru ve en net şekilde alırsınız yine bu açılım vesilesiyle ve keyifli bir açılım olur sizin için. Hemen başlayalım bakalım son görüşmenizde kişinin sizinle ilgili düşünceleri o esnada neymiş? Önce bunu soralım. Aranızda çok uzun uzadıya bir konuşma geçmiş olmasına gerek yok. Belki platoniksiniz ve son bir ortamda bulundunuz bu kişiyle beraber en son. Ee, bir şekilde bu kişinin enerjilerini yoklayacağız. O yüzden olay örgüsü üzerinden gitmeyeceğim. Sizinle ilgili izlenimlerine bir bakalım. Önce sizi nasıl görüyormuş bu kişi o esnada bir bunu öğrenelim. Son görüşmenizde, sizinle son irtibatında siz bu kişiye nasıl görünüyormuşsunuz bakalım. Şimdi şöyle, aslında bu kişi sizi duygusal ve çocuksu biri olarak görüyor. Normalde hani kişilik yapınız, karakter yapınız böyle olabilir. Yumuşak huylu biri olabilirsiniz, sıcakkanlı biri olabilirsiniz, çocuksu tavırlarınız olabilir, naif bir kişiliğiniz olabilir genelde. Ancak bu kişi o son görüşmenizde sizi pek bu kişiyle uzlaşabilecek kadar sıcak görmemiş. Aslında böyle olduğunuzu düşünmesine rağmen sanki biraz daha analitik olan tarafmışsınız, biraz daha netlik sağlayan tarafmışsınız. Ya da bu kişiyle çok e, uzun uzadıya dediğim gibi bir konuşma geçmediyse aranızda kendinizi çok belli etmemişsiniz ya da kapalı bir kutu gibiymişsiniz. Yani ne düşündüğünüz, ne hissettiğiniz pek fazla bu kişi tarafından algılanamamış aslında. Bir diğer yorumlama da şöyle olabilir. Siz de bu kişiye e, sıcak davranmış olabilirsiniz. Hatta konuşmayı başlatan taraf siz bile olmuş olabilirsiniz ama tuhaf bir şekilde e, siz konuşmayı başlatan <laughs> taraf olmanıza rağmen soğuk tarafta da kalmış olabilirsiniz. Belki de bir şeyden etkilendiniz. Bir bakalım bakalım. Burada sizinle ilgili izlenimlerinde neden biraz kapalı kutu gibi görünüyormuşsunuz acaba? Şimdi bu kişi sizi belki de yanınızda biriyle gördü. Belki aile fertlerinizden biriyle beraberdiniz. Ee, belki yanınızda bir erkek vardı, belki bir çocuk vardı. Yani burada e, yanınızda başka birilerinin ve sizinle yakın bağda olan, bağı olan birinin olduğunu söylüyor. Belki de bu yüzden kişiye çok sıcak ve yakın davranamadınız. Diğer taraftan yanınızda biri olmasa bile fiziken belki aranızda böyle bir kişinin varlığından dolayı çok sıcak davranamadığınızı da söylüyor bu kişi.
Peki. Kendisi ne hissetti sizin bu davranışınızdan sonra? O ne düşündü yani? Evet, o sizin e, bu davranışınız sonrası çok fazla bir şey yapamayacağını düşünmüş zaten. Ben bir şey yapsam da şu anda bu sohbeti ilerletemem ya da bu konuşmayı ilerletemem. Çünkü karşımdaki kişi kendinden çok emin duruyor ya da kendinizi çok belli ediyorsunuz. Yani bir şekilde bu kişiye sınır çektiğinizi ya da bir duvar ördüğünüzü belli ediyorsunuz. Ama burada illa dediğim gibi sert bir tavır veya kişiye set çeken bir tavırda olmanız gerekmiyor. Belki de o esnada şartlar gereği bu kişiye çok yakın duramadınız. Eğer bu birlikte olduğunuz biri ise de bu görüşmede sizin zaten çok net ve kapalı bir tavrınızın olduğunu söylüyor. Yani sınırı çeken ve set çeken sizmişsiniz. Kendisini de çekebileceği en güvenli alana çekmiş açıkçası. Ben de kendimi çok fazla ortaya koymadan en güvenli alanda durmalıyım diye düşünmüş. Şimdi bu kişi belki de sizin onunla ilgili bazı yargılarınız olduğunu söylüyor. E, bu yargılar değişmeden, tamamen farklı bir duruma evrilmeden sizinle arasındaki bir şeylerin eriyemeyeceğini ya da değişemeyeceğini söylüyor. Gerçekten burada bir husumet olabilir aranızda. Ama bir tartışma yok. Yani sizin tarafınızdan da bu kişiye aşırı derecede sert bir çıkış yok. Siz hatta e, oldukça düz, keskin ve net bir duruş sergilemiş olabilirsiniz. Bu kişi de e, bunun aslında bir sınır koymak olduğunu düşünmüş kendince. Peki ona göre neden böyle bir sınır koyma ihtiyacınız oldu ya da niye kendinizi kapalı tuttunuz ona karşı? Bunu öğrenelim. Şimdi kişi sizin belli bir süre onunla ilgili konulara odaklandığınızı, derinlemesine düşündüğünüzü, hatta bazı konuları bir başak titizliğiyle e, didiklediğinizi söylüyor. Ancak bu e, incelemenin sonrasında ya da bu kişiyle ilgili düşündüklerinizden sonra belli bir karara varmışsınız. Bu karar da sizin artık e, aradan bir zaman geçtiği için kendinizden emin olduğunuz bir kararmış. Yani aniden verilen bir, bir karar ya da aniden değişen bir duygu durumundan bahsetmiyoruz. Yani set çekmekse bunun adı, belki de bu yüzden öfkeli değilsiniz bu kişiye. Düşünülmüş, taşınılmış ve bir karara varılmış bir mevzudan bahsediyoruz. O yüzden bunun adı set çekmek değil de artık kendinizle ilgili, belki de bu kişiyle ilgili bir karara varmak olarak e, algılanmış bu kişi tarafından. Yani güçlü bir duruş almış sizden. Diğer taraftan da zaten sizin kişiye karşı içinizin çok rahat olduğunu hissettirmişsiniz. Bu yüzden de e, bu kişinin hissiyatı Evet, siz çok kapalı, yani ya kapılarınız kapalı e, ama bunu çok politik bir şekilde yapmış olabilirsiniz mesela. Tam bir kılıç kralı gibi. Hani hırçın değilim ama aynı zamanda da sana karşı açık bir kapı da yok gibi bir tavrınız olmuş. Evet, izolasyon, biraz kişiye tepeden bakan bir tavırda olmuş olabilirsiniz. Hala çok şefkatli, merhametli bir tarafınız var. Bu kişi bunu biliyor ama sanki ona karşı böyle değilsiniz. Yani ona arkanızı dönüyorsunuz bu anlamda. Onun dışındaki herkese çok sıcak, çok sevecenken belki de bu kişiye biraz daha soğuk ve mesafeli olmanız bu kişiyi üzmüş olabilir, canını yakmış olabilir gerçekten de. Son konuşmanızda sizinle ilgili izlenimleri böyleymiş bu kişinin. Evet, siz sanki yeni bir yöne gider gibiymişsiniz bu kişinin gözünden. Gerçekten de artık yani onunla çok haşır neşir olmadığınız, çok kafaya takmadığınız belki de bir durum varmış. Bu onda en çok hangi duyguyu açığa çıkarmış, bunu soralım. Evet, kabul edilmiyorum diyor ya da benim artık taleplerim onun tarafından görülmüyor diyor. Evet, belki de sizin hayatınızda birinin olduğunu bile düşünmüş bu kişi. Çünkü e, siz bayağı bu kişiden kopuk ve uzak duruyorsunuz. Ama işte en can yakıcı kısmı sanırım sizin bu kişiye kızmamanız, öfkelenmemeniz, canınız acıyorsa bile bunu karşı tarafa hiç göstermemeniz ama kesinlikle suni bir tavır içinde de olmamanız. Yani kişi sizi bu şekilde görmüş, izlenimleri böyleymiş. Peki, o zaman şimdi şu anda son görüşmenizden sonra acaba bu kişinin sizinle ilgili düşünceleri nasıl diye soracağım. Güncel düşünceleri son görüşmenizden sonra neymiş? Bu görüşmenizden hemen sonraki düşünceleriydi, izlenimleriydi hatta görüşme esnasında sizinle ilgili. Şimdi de aradan ne kadar zaman geçtiği önemli olmamakla beraber kişinin güncelde sizinle ilgili düşünce ve duygularını okuyacağız. Şu an enerjisinde bakalım nasıl bir düşünce içerisinde. Şimdi aslında bu kişinin sizinle ilgili bir görüşme niyeti var, isteği var. Sizinle konuşmak istiyor olabilir ancak bakın yine siz çok güçlü bir pozisyondasınız da e, bu kişi de sizin yanınızda çok azımsanacak bir durumda değil. Kendisi de belli bir noktada durduğunu düşünüyor. Hani ne siz ondan bir tık yukarıdasınız ne o sizden bir tık aşağıda veya yukarıda. Eşit şartlarda olabilirsiniz. Yani siz ona arkanızı dönseniz bile kişinin de çok fazla eğilip bükülmeyeceği bir konumda şu anda belli ki. Ama sizinle ilgili belli noktalarda iletişim kurma isteği bu kişinin kendisi tarafından yine geri çekiliyor. Yani bir an çok istiyor, çok niyetleniyor. Bir sonraki an biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Sanki çok kendinden bu konuda, iletişim konusunda emin olmadığını söylüyor. Nedenini soralım. Bu iletişim Konusunda neden biraz arada kalmış? Evet, çünkü bu kişi de kendi hayatında bir şeyleri yenilemeye çalışıyor olabilir. Eğer ki ayrıysanız. Yoksa işte platonik bir ilişki ise bu ya da arada bir görüştüğünüz bir partner, partner adayından bahsediyorsak iki tarafın hayatında da belli noktalarda yenilikler oluyor olabilir. Belli konularda yükselişler oluyor olabilir. Hele ki maddi konular şu anda gündeminizde çok yoğunlukla varsa bu kişi belki de bu iletişimin şu anda e, zamanı olmadığını düşünüyor olabilir. Duyguları nasıl peki bu düşüncelerin yanı sıra? Bir de tabii bu kişi sizi bayağı bir e, bolluk bereket içinde ve yaratıcı görüyor. Yani her ne yapıyorsanız hayatınızda iyi bir şekilde lanse ediyorsunuz kendinizi belli ki. Duygularına bakıyoruz şu anda nasıl diye. Tılsım Prensi, Tılsım Onlusu, Değnek İkilisi. Evet, son görüşmenizden sonra aradan uzun bir zaman geçtiyse özellikle bu kişinin birazcık olayları sürümcemede bırakma ihtimali var. Duygularında da böyle. Yani e, hala sizinle ilgili beklentileri, istekleri, somutta paylaşım yapma istekleri olmasına rağmen bunun olurunu olmazını hala şu an zamana yayan, çok aktif bir şekilde bu kişiyi duyguları itmiyor. Yani böyle bir süreçte hemen kalkıp bir şey yapması için sıkıştıran duygulara sahip değil. Ama birazcık gözlem yaptığı, bakmaya çalıştığı, burada biraz stalk da vardır. E, sizi görüp anlamaya çalıştığı bir dönemde. Yani ne yüzde yüz size odağını vermiş ne de sizden odağını çekmiş birisi var burada. Daha mantıklı, daha akılcı bir ilerleyişi var. Duygularında da böyle. Bu kişi biraz daha hesap ve kitap yapan birisi gibi şu anda. Evet, yani size bir, bir şeyler uzatmak istiyor, bir şeyler söylemek istiyor, konuşmak istiyor, belki kendisini ifade etmek istiyor. Dediğim gibi iletişim kurmak istiyor. Ama sonra diyor ki şu anda zaten işimiz başımızdan aşkın, onun da belli yoğunlukları var. Şimdi bunu yapmanın zamanı değil, biraz daha mantıklı olmamız gerekiyor diyor. Çok duygusal ve duygularının altında ezilen birisi yok burada. Ee, bu kişinin hayatında neler olduğunu merak ettim. Biraz spontan bir açılım oldu. Kendi hayatındaki gelişmeleri bir soralım. Kılıç üçlüsü, kılıç onlusu, kılıç ikilisi, değnek kralı. Şimdi o da gerçekten hayatında belli düzenlemeler yapmaya çalışıyor belli ki. Onu e, üzen, sıkan durumları bitirmeye çalışıyor olabilir. Hayatının duraksamış bir yer, yerini toparlamaya çalışıyor olabilir, bir alanını. E, hani bu konu her neyse, maddiyatla da ilişkili olsa biraz durduğu ve e, bunaldığı bir alandan çıkmaya çalışıyor. O yüzden de gündemini yüzde yüz size veremiyor demek ki. Belki beklediği bir haber var bu kişinin, bir evrak olabilir.
Bir anlaşma yapmaya çalışıyor olabilir, bir sözleşme yapmaya çalışıyor olabilir ama genel itibariyle sıkıntılı bir süreçten çıkmak üzere. Bunun için de aktif bir dönemden geçiyor. Peki sizin hayatınızda ne olduğunu düşünüyor? Değnek onlusu, Dünya, Tılsım sekizlisi ve Kupa Kralı. Sizin hayatınızda iki türlü bir durumdan bahsediyor bu kişi. Bir kere ağır sorumluluklarınız olabilir. Sizin de hayatınızda bayağı bir yoğunluk ve ağırlık olabilir bu kişinin bildiği kadarıyla. Ancak siz bunun altından kalkmışsınız ve galiba artık bir sıkıntıyı siz de geride bırakmışsınız. Şimdi onda da kılıç üçlüsü ve kılıç onlusu geldi. Sıkıntılı bir süreci bitirmek ve duraksamak sonrasında sizde de bir sorumluluğun ya da bir yükün altından kalkmak, bitirmek ve belli bir konuda yoğunlaşmak var. Sanki birbirinizin hayatlarına çok benzer hayatlar yaşıyorsunuz, onun gözünden en azından. Ancak sizin hayatınızda belki birinin olduğunu düşünüyor olabilir. Birileriyle yoğun görüşmeler yaptığınızı düşünüyor olabilir. Yani sizin hayatınızda da çok aşk meşk değil de e, hayat yoğunluğu koşturmacası varmış gibi, o da böyle. O yüzden çok e, şu anda duygusal ve romantik konulara eğilmiyor. Size de bu anlamda iletişimsel bir yaklaşımda değil. Peki o zaman bu kişinin önümüzdeki süreçte sizinle ilgili niyetlerini sorarak bitirelim. Ne yapmayı düşünüyor? Kılıçası gerçekten iletişim istiyor. Azize, Tılsım dokuzlusu, Kılıç Kralı. Evet, bu kişi size bir e, iletişimle gelmeyi ister. Ama e, sanki bunun zorlu olacağını düşünüyor. Çünkü kendisi de siz de e, biraz böyle sanki ya büyüdünüz ya olgunlaştınız. Aradan bir ay bile geçmiş olsa fark etmez. Bir şeylerin farkına varan iki kişi olduğunuzu söylüyor. O yüzden bu konuşmanın da çok çetin geçeceğini ve belki de ikinizin birbirinizle bir yüzleşmeye ihtiyacınızın olduğunu, yani oturup gerçekten de şapkanızı önünüze koyup güzel bir konuşma yapmanız gerektiğini söylüyor. Platonik bir bağlantıysa bu, belirsiz bir ilişkiyse de belki sizinle konuşmayı isteyecektir bu kişi ama sizin de en az onun kadar onun karşısına dik duracağınızı düşünüyor. Yani burada bir taraf çok mahcup, bir taraf çok güçlü falan değil. İki tarafın da gerçekten kendisinin bildiği bir açılım oldu. Umarım sizin için keyifli ve almanız gereken cevapları en doğru şekilde aldığınız bir açılım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar başka bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.